Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Ticaret Bakanlığı 2500 yeni atama yapmış olacaktır. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Sizlere uygun olduğu takdirde muhakkak başvuru yapın. Uygun değilse lütfen diğer tüm memur atamasından, ilanlardan, süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. İnşallah en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz arkadaşlar. Lütfen pes etmeyin. İlanlar peş peşe gelmeye devam edecektir. Yani bu size uymuyorsa illaki başka ilan sizlere uymuş olacaktır. O yüzden lütfen diğer tüm atamaları da kontrol etmiş olun arkadaşlar. Pekala, şimdi isterseniz kılavuz hakkında tek tek bilgi vermiş olayım sizlere.
Evet, öncelikle şunu belirteyim. Sizler kariyer kapısı üzerinden başvurularınızı yapmış olacaksınız. 21 Kasım tarihinde başlayacak. 30 Kasım tarihinde sona ermiş olacaktır. Sizler başvuru sekmesine tıklayarak başvurularınızı yapmış olacaksınız. Bilginiz olsun. Pekala, bunun haricinde sizler 3 farklı yerde şansınızı denemiş olacaksınız. Fakat bu 3 farklı pozisyondan sadece bir tanesine başvurabileceğinizi en başta belirtmek istiyorum. Bunların ilki muayene memuru. Sadece sözlü sınavla beraber atanmış olacaksınız. Diğer bir ikincisi gümrük muhafaza memuru. Bunu da uygulamalı ve sözlü sınavla beraber atanacağınızı belirtmek istiyorum. Büro memuru alımına ise sadece puan üstünlüğüne göre atanmış olacağınızı belirtmek istiyorum. Yani burada en şanslı kişi büro personeli olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü herhangi bir şekilde sözlü mülakat veya yazılı mülakata girmeden sizler sadece puan üstünlüğüne göre atanmış olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sözleşmeli muayene memuru alımına lisans mezunları, gümrük muhafaza memuru alımına lisans mezunları veya bunların dışında gümrük muhafaza memuru alımının diğer müdürlüklerine yine P3 puan türünden lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Büro personel alımına ise ön lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Toplamda 1000 atama buraya gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. 21 Kasım tarihinde başlıyor. 30 Kasım tarihinde sona ermiş olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sınava katılma şartlarında sözleşmeli muayene memuru alımı için sizlerin en az 4 yıllık eğitim veren şu bölümlerden mezun olmanız gerektiğini yazmış durumdadır. Bilginiz olsun. Şu an danışmanlığını yürütmüş olduğum birçok arkadaşıma da uygundur. Onlar için de ayrı ayrı konuşmuş olacağız zaten. Oldukça güzel bir alım olduğunu belirtmek istiyorum. 2022 yılı KPSS puanı için de en az 70 puan istiyor. Bilginize. Sınavın değerlendirilmesi ise 3 katı kadar aday sözlü mülakata hak kazanmış olacaktır arkadaşlar. Veya bunun dışında gümrük muhafaza memuru alımı hakkında bilgi verecek olursak da size yine şu bölümlerden mezun olmanız gerektiğini yazmış durumdadır. Ocak ayı itibariyle kişiler başvurusunu yapabilecektir. Erkeklerde en az 172 santim, kadınlarda ise 165 santimden kısa boylu olmamanız gerektiğini yazmış durumdadır. Sözlü mülakat veya uygulamalı mülakatla ilgili bilgileri açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden sizler okuyabileceksiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Veya bunların dışında büro personeli için de sizler en az 2 yıllık eğitim veren şu bölümlerden mezun olmanız gerektiğini yazmış durumdadır. Sizlere uygunsa muhakkak başvuru yapın arkadaşlar. Sizlere uygun değilse de lütfen pes etmeyin. Diğer tüm memur atamasından haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Şehirle ilgili veya diğer önemli kısımlarla ilgili diğer tüm bilgileri de farklı videoda aktarmış olacağım. Sadece bu ön bilgi niteliğinde bir video çekmiş oldum. Bunun detaylı videosunu da ilerleyen videolarımızda şehirleri, illeri, kaç puanla nereye başvursam daha iyi olur gibi önemli kısımları zamanı geldiğinde yine konuşmuş olacağız arkadaşlar. Sözleşmeli muayene memur alımında şöyle belirtilen Türkiye geneli 200 kişi atama yapılmış olacaktı. Veya bunların dışında gümrük muhafaza memur alımında yine Türkiye genelinde değil de Bakanlık Merkez Teşkilatı'nda 50 kişi atanmış olacaktı. Yani Ankara'ya. Diğer gümrük muhafaza memuru alımında ise yine buraya Türkiye geneli 1250 kontenjan ayrılmış durumdadır. Büro memuru için de yine Türkiye geneli 1000 kişi atanmış olacaktı. Sadece puan üstünlüğüne göre atanmış olacaksınız arkadaşlar. Ön bilgi niteliğinde videoyu çekmiş oldum. Detaylı videoyu da önümüzdeki süreçte sizlere aktarmış olacağım, merak etmeyiniz. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize şu an için iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.